Evet, herkese merhaba. İznik'te bulunan İstanbul Kapısı'ndayız. 3. yüzyıla ait bir tarihi eser ama maalesef girişi yapamıyoruz. Girişi yapamadan biraz çekimler yapmaya çalışacağım bugün. Hadi bakalım çekelim neler varmış. 2025 Haziran ayında giriş yapamadık. Kapatmışlar bu alanı. Biraz izleyelim bakalım alanı.
İznik İstanbul Kapısı, tarihin sessiz tanığı. İznik, tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, surlarla çevrili nadide bir Anadolu kentidir. Şehrin dört ana kapısından biri olan İstanbul Kapısı, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerinin mimari izlerini taşıyan önemli bir yapıdır. Bu kapı, İznik'in kuzeydoğusunda yer alır ve adını İstanbul yönüne açılan yol üzerinde bulunmasından alır. 3. yüzyılda Roma İmparatoru Diocletianus döneminde inşa edilen şehir surlarının bir parçası olan İstanbul Kapısı, zamanla birçok onarım ve eklemeye uğramıştır. Özellikle Bizans döneminde kulelerle güçlendirilmiş, Osmanlı döneminde ise koruma amacıyla çeşitli restorasyonlar yapılmıştır. Kapı dış ve iç olmak üzere iki ana açıklığa sahiptir ve bu açıklıkların arasında savunma amaçlı kullanılan bir iç avlu bulunur. Kapının üzerindeki kabartmalar, yazıtlar ve taş işçiliği, dönemin sanat anlayışını ve mühendislik becerisini gözler önüne serer. Bugün hala ayakta olan İstanbul Kapısı, geçmişle bugün arasında bir köprü niteliğindedir. Ziyaretçilerine sadece bir giriş çıkış noktası değil, aynı zamanda İznik'in çok katmanlı tarihine açılan bir pencere sunar. İstanbul Kapısı, İznik'i ziyaret eden herkesin mutlaka görmesi gereken hem mimari hem de tarihi değeri yüksek bir yapıdır. Zamanın sessiz tanığı olan bu kapı, geçmişin ihtişamını bugüne taşıyan nadide eserlerden biridir.